Arkadaşlar merhaba. Finansal özgürlük yolunda adım adım ilerliyoruz. Daha önceki yayınlarımızda söylediğimiz gibi endeksteki öngörümüz gerçekleşti ve orada da yanılmadık. Ayın 23 ve 24'ünde endeksin düzeleceğiyle ilgili bilgiler vermiştik ve dediğimiz öngörümüz tuttu. Her hafta yaptığımız gibi hisse geri alım yapan ve yeni iş ilişkisi kuran şirketler hakkında bilgi aktaracağım. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değil. Sadece bunlar kendi çıkarımlarımız. Herkes de kendine stratejiler geliştirmek için bu yolları izleyebilirler. İlk şirketimiz Akfen GY, Mavi, Enerya, Akfen Yenilenebilir Enerji, TCKRC, Bobet, Akgaz, Lokman Hekim, Eskar, Akfiş, KLSY, Koleksiyon Mobilya, Net Holding, Vakıfbank, Ofisyem, PC İletişim, Bimaş ve Gezza'dır. Burada da en fazla alım yapan Akfen G'ye yaklaşık 3 milyon 900 bin adet ve maliyeti de 2.52'den. Buralarda dikkat edebiliriz. Akfen G'ye yılbaşından beri arkadaşlar 39 milyon 40 milyona yakın lot almış. Yine Mavi aşağı yukarı 10 milyona. Enerya 166 milyona yakın. Akfen Yenilenebilir Enerji 13 milyon. Yine TCKRC 2 milyon. Bobet 5 milyonu geçmiş. Akgaz 31 milyon. Lokman Hekim 11 milyon. Eskar 1 milyon 600 bin. Akfiş 5 milyon yakın. Koleksiyon Mobilya 120 bin. Net Holding 8 milyon. Vakıfbank 7 milyon 600 bin civarı. Ofisyem 943 milyon. Yine PC İletişim 5 milyon. Bimaş 1 milyon 400 bin. Gezza'da Gezza çok düşük almış. 27 bin. Burada yeni iş ilişkilerine baktığımızda Bobet var. Kardemir D var. Sayas var. Bevesan, SDTR, Onkos Hocam, Dof Robot, SMRVA, Kardemir'de, GESAN, TCKRC ve Hareket var. Arkadaşlar buradaki bilgileri de dikkate alarak yatırımlar yapabilirsiniz. Stratejiler geliştirebilirsiniz. Tamamen bunlar size kalmış. Daha sonra arkadaşlar eğer hisselerle ilgili soru soracaksanız yorumlarda sorularını sorabilirsiniz. Ve endeksle ilgili sorular sorabilirsiniz. Yine daha önce de sektörlere baktığımızda sigortacılık sektörünün diğer sektörlerden daha alt seviyede kaldığını ve yükseliş yapabileceğini söylemiştik. Orada da o sektörde de birkaç hisse hareket yapmıştı. Sizler de kendiniz araştırmalar yaparak buralarda ilerleyebilirsiniz. Aleykümselam, iyi akşam diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar iyi akşamlar. Bizden de size selamlar. Arkadaşlar burada mesela bazı sektördeki bazı hisselerin nakit akışı güçlü ve borçlu sanayi şirketlerine bakabiliriz, değinebiliriz. Söylediklerimiz dediğimiz gibi yatırım tavsiyesi değil. Burada İsdemir var, Tüpraş var, Akgaz var, Enkay var, Eczacı İlaç, Nuh Çimento, Enerya, Tapgıda, Uluğun, Tuborg, Mavi, Koza A, İpek Enerji, Teknosa, Aygaz, Başkent Gaz, Kozal, İndes, Çement, Seleç, Ege Pro, Desa, Limak Çimento, Tezol, TNZP, Akçansa, Egean, Logo. Arkadaşlar bu hisselerde yatırım yaparken bazı hisselerin lotu az, sığ hisseler. Onları da dikkate alırsanız sizler için iyi olur. Bir de genelde endeks buradaki bazı sosyal medyadaki kişilerin söylemlerinden ziyade oyun kurucu kendi istek ve istediği hareketlere göre burada hareket yapabilir. Kimsenin dediğini illa olacak diye kabul etmeyin. Sizler de araştırma yapın. Sizler de stratejiler geliştirin. Kimseye bağlı kalmayın. Bu yolda ilerlemek istiyorsanız siz strateji geliştirerek birçok şeyi insanlar deneme yanılma yoluyla bulmuşlar. Temel ve teknik olarak kendinizi geliştirin.
Yine temel analize baktığımızda şirketlerin bilançoları geliyor. Öz kaynaklar arttıran, esas faaliyet karı yapan, yine hisse başı karı yüksek olan hisseleri, şirketleri bulup bunların da tekniğine bakmak gerekiyor. Teknik olarak hisseler yıllık ya da 5 yıllık diplerinde mi veya zirvelerinde mi, bunlara da önem vermemiz gerekiyor. Yine hisse alırken kademe kademe düştükçe alım yaparak bu yolda ilerleyin. Güzel bir sepet yapabilirsiniz. Yine şu listemizi yenileyelim. Defter değerinin altında işlem gören BIST 100 hisselerin arasında şu şirketler var. Zorem var. Vestel, yani bu grup bayağı bir düştü. Yine Odas var, Şişe, Sahol, Türk Hava Yolları, Kardemir'de, Alarko, Dohol, Cantem, Cante'nin bedellisi var arkadaşlar. Emlak Konut, bu konut sektörünün lideri. Aghol var, Doğas, Petkim, Ereğli, Koç Holding, Şok Marketler, Tukaş var. Anadolu Efes, İCBTRC, Binho var. Trabzonspor, TSKB, Tekfen, Vakıfbank. Aleykümselam. Dün birkaç gün önce yine X hesabımızda Papil'in grafiğine bakmıştık arkadaşlar. Grafik güzeldi. Ve bugün de hisse %10 yapmış. Yani şimdi burada bazı arkadaşlar kendilerince yorum yapıyorlar. Benim bir şey söylememi istiyor da. Arkadaşlar, benim o söylediğim yorum neyi değiştirecek? Yani benim anlattığım konularla alakasız yorumlar yapmazsanız sevinirim. Çünkü çok konumuzla alakası olmayan sözler yapmanın da bir mantığı yok. İstediğiniz yorumları kendinize sayfa açın. YouTube kanalı kurun. İstediğiniz yorumları istediğiniz kişilere oradan yapın, gönderin.
Yine Flap hissesinin bir grafiğini çizdik ve onun da tekniği güzel. Ama tabii bunu bir meyve gibi düşünürseniz bir meyvenin olgunlaşma dönemi var. Hisselerin de olgunlaşma dönemi var. Ya alıp bekleyeceksiniz ya da olgunlaşma döneminde alırsanız buradan güzel karlar yaparsınız. Arkadaşlar eğer soracağınız sorular yoksa borsa ile ilgili, hisselerle ilgili bu akşamki canlımızda burada sonlandıracağız. Havada yağmur var. Güzel yağmur yağıyor. Sizin orada havalar nasıl arkadaşlar? Yağmur var mı sizlerin orada da? Ben artık Kasım ayı itibariyle endeksin yeni zirve deneyip ve yılın en yükseğine kapatacağını düşünüyorum Kasım Aralık gibi. Sizler de kendinize göre stratejiler geliştirerek paranızın bir kısmını TL'ye geçip bir kısmını da hissede tutarsanız düştükçe alırsınız. Ve kar realizasyonu da yapmak önemli. Çünkü yapmazsanız da hisse yukarı çıkar, sonra aşağı düştüğü zaman bu sefer karınız da buhar olup uçmuş olur. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer videolarımızı beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi akşamlar.